Tabağında 24 gram pirinci bulunan Mert, şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir tabak içerisindeki pirinci iki eşit parça ayırıyor. Mert 3. adımda her birinin içinde 3 gram pirinç bulunan 8 tabak elde ediyor. Her birinin içerisinde 3 grammış. Mert içinde 27 üzeri 3 gram pirinç bulunan tabaktaki pirinçleri başlangıçtan itibaren her adımda 2 yerine 3 tabağa eşit olarak paylaştıracaktır. Buna göre Mert'in 4. adım sonunda elde edeceği tabakların içerisindeki pirincin kütlesi kaç gram olur? Şimdi içerisinde 27 üzeri 3 gram pirinç bulunan tabaktaki pirinçleri demiş. O zaman bunun önce biz bir düzenleyelim. 27 üzeri 3 demek 27 yerine 3 üzeri 3 yazarsanız 3 üzeri 3'ün 3. kuvvetinden 3 üzeri 9 gram pirinç yaptığını görmüş oluruz tamamı. Sonra bunları her seferinde 3 tabağa böleceksek 3 üzeri 9'un 3'e bölündüğünde sonuç ne çıkar? 3 üzeri 1 olduğu için üstler çıkartılır ve 3 üzeri 8 olur. Demek ki her bir tabakta 3 üzeri 8 gram pirinç olur. Tabi bu birinci adım. İkinci adım bulmak için tekrar bu 3 üzeri 8'i 3'e bölmemiz gerekiyor. 3 üzeri 8'i 3'e bölersek de 3 üzeri 7 yapacak. 3 tane 3 üzeri 7. Tabi bunu da aynı şekilde 3'e bölüyorsun. Yazmıyorum. Bunu da aynı şekilde 3'e bölüyorsun. 3 üzeri 8'in 3'e bölümünün de 3 üzeri 7 olduğunu yine aynı şekilde üstleri çıkartarak bulduk. Sonra bu 3 üzeri 7 olan tabağı 3. adımda tekrar 3'e bölüyorsun. O da 3 üzeri 6 yapar. Değil mi? 3 üzeri 7'yi 3'e bölersek 3 üzeri 6 yapar. 4. adım. Bu 3 üzeri 6'yı tekrar 3'e bölersek bu da 3 üzeri 5 yapacaktır. 3 üzeri 6'nın 3'e bölümü üstler çıkartılır. Demek ki son olarak 4. adımdan sonra bir tabakta 3 üzeri 5 gram pirinç bulunur. Veya en başta eğer sorunun mantığını kavrarsak toplam pirinç miktarını 4 defa 3'e böleceğiz. Değil mi? Bakın burada 1, 2, 3 defa 2'ye bölünmüş. Ama biz şimdi her seferinde 3 tabak yapacağımıza göre her seferinde 3'e böleceğiz. Ama 4. adımı soruyor. Öyleyse 4 defa 3'e bölmek gerekir. Son durumdaki pirinç miktarını bulabilmek için. Bu da 3 üzeri 9'u 3 üzeri 4'e böl anlamına gelir. Bunlar da üstler çıkartılırsa 3 üzeri 5'i buradan da bulabiliriz. Yukarıda bir haltere takılan 4 üzeri 4 gram ve 8 üzeri 2 gram kütlelerine sahip metal ağırlıklar gösterilmiştir. Bu metal ağırlıklar kullanılarak sol ve sağ tarafındaki kütlelerin toplamı eşit olan bir halter oluşturulmak isteniyor. Halterin sol tarafına kütlesi 4 üzeri 4 gram olan kütlelerden 4 tane diziliyor. Zaten şekilde de göstermiş. İstenilen şekilde bir halter oluşturabilmek için sağ tarafa kütleleri 8 üzeri 2 gram olan ağırlıklardan kaç tane dizilmesi gerekir? Burada arkadaşlar önemli olan nokta sağ taraf ve sol taraftaki kütlelerin toplamlarının eşit olması.
Peki buranın toplam kütlesini bulalım. O zaman 4 üzeri 4 olan ağırlıktan 4 tane asılmış. Bunlar çarpıldığında tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. Toplam ağırlığımız 4 üzeri 5 gram olur. Bu tarafın da toplam 4 üzeri 5 gram olması gerekir. Fakat bir tanesi 8 üzeri 2 gram eşit. O zaman bu 8 üzeri 2 gram olan ağırlıklardan kaç tane asılması lazım? Ne yaparız? Toplam 4 üzeri 5 olan ağırlığımızın içerisinde kaç tane 8 üzeri 2 var? Bölerek kaç tane bu 8 üzeri 2 olan ağırlıktan asılması gerektiğini bulabiliriz. Bölme işleminde ya tabanlar aynı olmalı ya üstler aynı olmalı üslü sayılarda. Bunların tabanları bakıyorum aynı yapılabiliyor. 4 yerine 2 üzeri 2 yazarsam üstün üssü alındığında üstler çarpılır. 8 yerine de 2 üzeri 3 yazarsam yine üstün üssü alındığında üstler çarpılır. Burası 2 üzeri 10. Burası da 2 üzeri 6. Bölme işleminde üstler çıkartılırsa 2 üzeri 10 eksi 6'dan bu da 2 üzeri 4 yani 16 yapacaktır. Aşağıda 1, 2, 3 nokta nokta doğal sayılar ile numaralandırılarak yan yana dizilmiş olan kutuların içerisinde kütleleri 8 üzeri 3 gram olan özdeş bilyeler bulunmaktadır. Yani bir tane bilyenin ağırlığı 8 üzeri 3 gram. Bunların içerisinde de özdeş bilyeler var. Her bir kutuda bulunan bilye sayısı neymiş peki? Kendisinden önceki kutuda bulunan bilye sayısının 8 katı kadarmış. 10. kutuda bulunan bilye sayısı 2 üzeri 30. Bunu hemen yazalım. Burada 2 üzeri 30 tane bilye var. Olduğuna göre 5. kutuda bulunan bilyelerin toplam kütlesi kaç gramdır? Şimdi sevgili arkadaşlar, 10. kutuda 2 üzeri 30 tane bilye varsa 9. kutudaki bilye sayısı nasıl bulunur? Şimdi her bir kutuda bulunan bilye sayısı kendisinden önceki kutuda bulunan bilye sayısının 8 katı ya. Yani 9. kutuda bulunan bilye sayısının 8 katı bunu verecek. O zaman ben 2 üzeri 30'u 8'e bölerim. Değil mi? 8'e bölerek 9. kutudaki bilye sayısını bulurum. Peki 8. kutudaki bilye sayısı nasıl bulurum? O zaman da bir daha 8'e bölmem lazım değil mi? 9. kutudaki bilye sayısını bir daha 8'e bölmem lazım. Veya 10. kutudaki bilye sayısını 2 defa 8'e bölmem gerekir. 7. kutudaki bilye sayısını bulmam için o zaman bir daha 8'e bölmem gerekir. 3 defa. 6. kutudaki bilye sayısını bulmam için bir daha 8'e bölmem gerekir. Çünkü hep 8 katı şeklinde ilerliyor. Bize sorulan 5. kutudaki bilye sayısını bulmam için de bir daha 8'e bölmem gerekir. Yani 1, 2, 3, 4, 5 kere 8'e bölmem gerekir. Şimdi üslü sayılarda bölme yapılırken tabanları aynı yapabiliyordum. Mesela burası 2 üzeri 30 dursun. Aşağıda da 5 tane 8'in çarpımı. Buna da ben 8 üzeri 5 diyebilirim. Sonra 8'i 2 yapabiliyoruz. 8 gördüğümüzde aklımıza 2 üzeri 3 geliyor.
Üslü bir sayının üssü alındığında üsler çarpılır. Burası da 2 üzeri 15 olur. Bölme işleminde tabanlar aynı ise üsler çıkartılacak. Yani 30'dan 15'i çıkartmamız gerekecek. Öyleyse cevabımız 5. kutudaki bilye sayısı 2 üzeri 15 tane olur. Fakat bana kaç tane diye sormuyordu. Toplam kütlelerini soruyordu. Bir tane bilyenin ağırlığı da 8 üzeri 3'tü. O zaman 2 üzeri 15 tane bilye. Her birinin ağırlığı 8 üzeri 3 ise toplam kaç gram gelir? Onu bulacağım şimdi. Burada gram cinsinden ona dikkat edelim. Bazen kilogramı da soruyor olabilir. 2 üzeri 15, 8 yerine yine 2 üzeri 3 yazarsam üssün üssü alındığında üsler çarpılır. 2 üzeri 9 olur. Çarpma işleminde tabanlar aynı ise üsler toplanır. 15 artı 9'dan cevabımız 2 üzeri 24 gram bulunur. Cevabımız D seçeneği. Evet. Aşağıda bir uzun atlama sporcusunun yaptığı iki atlayışın santimetre cinsinden uzunlukları verilmiştir. Birinci atlayış, ikinci atlayış. Buna göre sporcunun atlayışları arasındaki uzunluk farkı kaç metredir diye sorulmuş. Neye dikkat edelim? Verilen uzunluklar santimetre cinsinden. Bizden istediği ikisinin farkının metre cinsinden olması. Önce bu sayıları bir düzenlememiz gerekiyor. Bunları birbirinden çıkartabilmemiz için. 25'in karesi, 12'nin karesi ve 10 üzeri eksi 2 demiş. Şimdi 25'in karesi ile 12'nin karesinin üstleri aynı ya. Bunların tabanlarını çarpıp ortak üssü aynen alabiliriz. Öyleyse 25 ile 12'yi çarpıyorum. Ne yapacaktır? 10 tane 25, 2 tane 25 daha, 12 tane 25 yani 300 yapacaktır. 300. Peki 10 üzeri eksi 2 demek 1 bölü 10'un karesi demek. 1 bölü 100 demek yani. 300 çarpı 1 bölü 100 sıfırlar sadeleşirse burası 3 santimetre yaptı. Birinci atlayış 3 santimetre çıktı. Biz 300'ün karesini almayı unuttuk. Pardon. Çünkü 25'in karesiyle 12'nin karesini çarptığımızda 25 çarpı 12 tabanlar çarpılır. Ortak üs aynen yazılır. 300'ün karesi yapar burası. 300'ün karesini de 1 bölü 100 ile çarpacağım. 300'ün karesi alınırken 300 çarpı 300 yazabilirsiniz. 300 çarpı 300 çarpı 1 bölü 100. O zaman bu iki sıfır birbirini götürürse 300 çarpı 3'ten 900 santimetrelik bir atlayış yapmış. İkinci atlayışa geçiyorum. 0,2'nin karesi 0,2 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 5. Bakın bu ikisinin de üstleri aynı. O zaman tabanları çarparım. 0,2 ile 10'u çarparım. İkisinin ortak üssünü 5 alırım. 0,2 ile 10'u çarparsam 2 yapar. Ortak üsleri de 5 olduğuna göre burası 32 çıktı.
32. Bir de yanında ne var? 25 var. 5'in karesi de 32, 20, 32 çarpı 25 yapar. 4 tane 25 biliyorsunuz 100. Ama burası 4 çarpı 8 olduğuna göre burası 800 santimetre yaptı. Şimdi ikisinin atlayışları arasındaki fark 900 santimetre eksi 800 santimetre yani 100 santimetre. Fakat bize bunu metre cinsinden sorduğu için cevabımız 1 metre yani C seçeneği olmalı.